Arkadaşlar merhaba. Gelişim süreklidir, birikimlidir ve aşamalar halinde ilerler ilkesini göreceğiz. Öncelikle bu ilkeyi diğer ilkelerden nasıl ayırt edeceğimize değineceğiz arkadaşlar. Çünkü bu ilke hem süreklidir, hem bütündür, hem nöbetleşe, hem de kritik dönem ilkeleriyle maalesef çok sık karıştırdığımız ilkelerden birisi. Peki öncelikle şunu görelim. Ne demek gelişim süreklidir ilkesi? Peki gelişim süreklidir demek, gelişimin doğum öncesinden başlayarak ölünceye kadar asla durmadan ve kesintiye uğramadan hep ilerleyen bir yönde ne yapması? Takip etmesidir. Doğum öncesinde döllenme ile başlayan, yani zigotun oluşumuyla başlayan ve ölünceye kadar devam eden süreç gelişim sürecidir demiştik. Eğer bir soruda gelişimin doğum öncesinden başlayarak ölünceye kadar asla durmadan devam ettiği vurgulanırsa bu hangi gelişim ilkesiyle ilgilidir diye sorulduğunda doğru cevabınız gelişim süreklidir ilkesi olmalı. Çünkü bu ilke kapsamında gelişim anne karnında döllenmeyle başlar ve hiç durmadan ölünceye kadar devam eder. Yalnız bu ilkeyi bizim en çok karıştıracağımız ilkelerden bir tanesi gelişimde kritik dönemler vardır ilkesiydi. Peki ifade şu arkadaşlar. Herhangi bir dönemde kazanılamayan bir becerinin ileride telafi edilebilir olduğu ya da kazanılmış bir özelliğin ileride kaybedilme ihtimalinin olduğu süreklilik ilkesiyle açıklanır. Ancak benzer bir ifadeyi biz kritik dönem ilkesini işlerken de görmüştük. Ancak oradaki vurgu telafi edilebilirliği değil, daha çok şuydu. O telafinin zor, geç ve güç olacağıydı. Peki Erikson'un kişilik gelişimi kuramından örnekler verelim arkadaşlar. Örneğin sıfır ve bir buçuk yaş arası bir çocuğun güven duygusunu kazanması için kritik dönemdi. Yalnız ifadeye dikkat etmemiz lazım. Temel güvene karşı güvensizlik evresinde, yani sıfır ile bir buçuk yaş arasında bir bebeğin güven duygusunu temin edebilmesi için bakıcının o bebeğin ihtiyaçlarını yerinde ve zamanında tutarlı bir şekilde karşılaması gerekir. Peki soruda şu ifadeyi vurguluyor. Eğer biz sıfır ile bir buçuk yaş arasında gerekenleri yerine getirmediğimiz için güven duygusunu temin edemesek bile ilerleyen dönemlerde bu duygunun yeniden kazanılması mümkündür. Yani telafisi mümkündür diyor. Bize bu telafinin zor, geç, güç olacağını vurgulamadığı için sadece kazanılamayan bir becerinin ileride telafi edebileceği vurgulandığı için gelişim süreklidir ilkesini alacağız arkadaşlar. Çünkü süreklidir ilkesinin bir diğer anlamı Herhangi bir dönemde bir olumsuzluk meydana gelmişse veya başarıyla kazanılmış bir özellik varsa bile hala gelişim süreci devam ettiği ve o dönemle sonlanmadığı için ilerleyen dönemleri de mutlaka etkileyecektir. O yüzden bir dönemde meydana gelen olumlu veya olumsuz olayların ileride telafi edilebilmesi de ya da kazanılmış özelliğin kaybedilme ihtimalinin olması da süreklilik ilkesiyle açıklanır. Ancak bu telafinin zor, geç ve güç olacağının vurgulanması ise aslında kaçırdığımız dönemin bir kritik dönem olduğu vurgusudur. Örneğin yakınlığa karşı uzaklık evresi, yani on sekiz ile otuz yaş arası bizden bu dönemde beklenen karşı cinsle yakınlık kurmak ve sosyal çevre edinmektir. Peki soruda şu ifade vurgulanmış. Eğer birey yakınlığa karşı uzaklık evresinde, yani on sekiz ila otuz yaş arasında karşı cinsle yakınlığı kuramamış ve bu duyguyu temin edememiş olsa bile ilerleyen dönemlerde bunu telafi edebilir diyor. Peki kazanılamamış bu becerinin ileride telafi edilebilmesi süreklilik ilkesiyle açıklanırken bu telafinin zor, geç ve güç olacağının vurgulanması ise aslında kaçırdığımız o dönemin yakınlık duygusunun kazanılması açısından bir kritik dönem olduğu vurgusudur. Aynı soruyu diğer tarzda da sorabilir. Örneğin yakınlığa karşı uzaklık evresinde evlenmiş, yuvasını kurmuş ve yakınlık duygusunu kazanmış bir birey yine de ilerleyen dönemlerde bu duyguyu kaybedebilir ifadesi vurgulanmış. Peki unutmayalım, kazanılmış bir becerinin ileride kaybedilme ihtimalinin olması ya da kazanılamayan bir becerinin ileride telafi edilebilme şansının olması gelişimin o dönemle sonlanmadığı ve hala devam ettiğinden kaynaklanır. Ve gelişimin sürekliliğinden dolayı, yani gelişim yaşam boyu devam ettiği için bu dönemde kazanamamış olsak da ilerleyen dönemlerde telafi edebilir, kazanmış olsak da ilerleyen dönemlerde kaybedebiliriz. Ancak aynı ifadeyi kritik dönem sorusu için tasarlayacak olursak bu kez ilerleyen dönemlerde telafi edilebileceğini değil, ilerleyen dönemlerde bu telafinin daha zor, daha geç ve daha güç olacağını vurgulamak zorundayız. Peki gelişim süreklidir ilkesiyle en çok karıştıracağımız ilke ve sorularda maalesef bizi en çok zorlayacak ilke gelişim bir bütündür ilkesinin soruları olacak. Çünkü her iki ilkenin de sorularında bir şeylerin birbirlerini olumlu veya olumsuz yönde etkilediği vurgusuna denk geliriz. Neden?
Gelişim alanlarının birbirini etkilediğinden söz etmiştik. Ancak aynı ifadenin bir benzerini gelişim süreklidir ilkesi içinde kullanıyoruz. Herhangi bir şey başkalarını olumlu veya olumsuz etkiliyorsa bu noktada gelişim bir bütündür ilkesi de doğru cevap olabilir. Gelişim süreklidir ilkesi de yine doğru cevap olabilir. Peki nasıl ayırt edeceğiz arkadaşlar? Gelişim bir bütündür ilkesinde birbirini olumlu veya olumsuz etkileyen unsurlar gelişim alanlarıdır. Yani neydi gelişim alanlarımız? Fiziksel gelişim, ahlak gelişimi, dil, kişilik ve fiziksel gelişim. Peki unutmamamız gereken mevzu şu. Birbirini olumlu veya olumsuz yönde etkileyen faktörler eğer gelişim alanlarıysa, yani fiziksel gelişimde meydana gelen bir olay kişilik gelişimini veya sosyal gelişimi etkiliyorsa, gelişim alanları birbirini etkilediği için doğru cevabımızın gelişim bir bütündür ilkesi olması gerekir. Ancak birbirini olumlu ya da olumsuz etkileyen unsurlar gelişim dönemleri ise bir dönem başka bir dönemi de etkiliyorsa, yani herhangi bir zaman diliminde meydana gelmiş olumlu veya olumsuz olaylar sonraki dönemlere de yansıyorsa, bu sefer dönemler birbirini etkilediği için vereceğiniz cevabın gelişim süreklidir ilkesi olması gerekir. O halde temelde dikkat etmemiz gereken en önemli nokta birbirini etkileyen unsurlar gelişim alanları mı yoksa gelişimin dönemleri mi olacaktır arkadaşlar. Örneğin fiziksel gelişimde sorun yaşayan bir bireyin yaşadığı bu sıkıntılar eğer kişilik gelişimine ve aynı zamanda sosyal gelişimine etki etmişse, verilen bu örnekte gelişim alanları birbirini etkilediği için gelişim bir bütündür ilkesi işaretlenmelidir. Ancak bebeklik döneminde yaşanan bir sıkıntı ergenliği hatta genç yetişkinliği dahi etkileyebilir ifadesi ise dönemler birbirini etkilediği için gelişim süreklidir ilkesiyle açıklanır. Erikson'dan verelim yine örneğimizi isterseniz. Erikson'un dönemleri vardı. Temel güvene karşı güvensizlik, özerkliğe karşı kuşku utanç ve girişimciliğe karşı suçluluk gibi birbirini takip eden hiyerarşik sekiz tane evre vardı. Erikson'un bize söylediği ifadelerden birisi, bu dönemlerden herhangi birinde bir kriz meydana gelir ve biz o dönemi sorunlu bir şekilde atlatırsak, sıkıntılar sadece o dönemle kalmaz, mutlaka ilerleyen dönemlere de zarar verir demişti. Örneğin özerkliğe karşı kuşku utanç evresi.
Bu evrede anne baba olarak bizim çocuklarımıza kazandırmamız gereken en önemli beceri sorumluluk bilincidir ve temel ihtiyaçlarını kendinin karşılayabiliyor olmasıdır. Ancak maalesef aşırı koruyucu yaklaşan anne ve babalar bu dönemde çocuğun temel ihtiyaçlarını kendinin karşılamasına izin vermeyen ve ona bir şey olur diye veya bir zarar gelir diye çocuğunun yapması gereken her şeyi bile hala kendisi yapmaya devam eden anne babalar vardır. Maalesef bu anne babalar bu dönemin krizle atlatılmasına ve maalesef sorumluluk bilincinin kazanılamamasına yol açar. Ancak soru bize şunu söylüyor. Özerkliğe karşı kuşku utanç evresini krizle atlatan ve bu yüzden sorumluluk bilincini kazanamayan bir çocuğun bu durumu ilerleyen dönemlerde meslek seçiminde kendi kararlarını uygulayamayan ve kendisinin seçmediği bir meslekte de maalesef üretkenliği tadamayan ve hayatın son evresine geldiğinde geriye dönüp baktığında pişmanlıklarla dolu bir hayat süren bir insan olduğunu söyler. Peki bu soruda bize vurgulanan en önemli nokta herhangi bir dönemde yaşanan bir sıkıntının kendisinden sonraki dönemlere de zarar verdiğidir. Özerklik dönemindeki bir problem sadece o dönemde kalmamış, üretkenliğe karşı durgunluğu ve aynı zamanda benlik bütünlüğüne karşı umutsuzluk evrelerine de zarar vermiştir. O halde kişilik gelişimini anlatan bu soruda bir dönemde meydana gelen sorunların ilerleyen dönemlere de zarar vermesi gelişim süreklidir ilkesiyle açıklanır. Peki benzer bir soruyu gelişim bir bütündür ilkesine nasıl uyarlarız? Örneğin girişimciliğe karşı suçluluk evresi bir çocuğun merak ve keşfetme duygularının tavan yaptığı ve çok fazla soru sorduğu ve sürekli hareket halinde olduğu ve maalesef çok fazla yaramazlık yaptığı bir dönemdir. Eğer bu dönemde anne ve babalar o çocuğun oyun oynamasını engeller, dağınıklığından ötürü oyuncaklarını saklarsa, oyun gelişimi engellenen bu çocuğun durumu maalesef zeka gelişimi açısından da ve hatta dil ve sosyal gelişimi açısından da o çocuğa mutlaka zarar verecektir. Bahsi geçen bu durum arkadaşlar şunu anlatmaya çalışıyor. Bir dönemin içerisinde oyun gelişimine zarar vermek bilişsel gelişim, dil gelişimi ve sosyal gelişim gibi diğer gelişim alanlarına da zarar verir ifadesidir.
Dikkat ederseniz bu dönemde meydana gelen olayların sonraki dönemlere etki ettiği vurgulanmamış. Vurgulanan temel nokta şu arkadaşlar. Aynı dönem içerisinde oyun gelişimine verilen zarar diğer gelişim alanlarına da zarar vermiştir. O halde bu kez sorumuzda birbirini etkileyen unsurlar dönemler değil gelişim alanları olmuştur. Ve neticede gelişim alanları birbirini etkilediği için verilmesi gereken doğru cevap gelişim bir bütündür ve gelişim alanları birbirini etkiler ilkesi olmalıdır. Ama aynı dönemle ilgili şöyle bir soru tasarlanmış olsaydı, girişimciliğe karşı suçluluk evresinde baskıcı ve otoriter bir anne baba tutumuyla yaklaştığımız ve maalesef bu dönemi krizle atlattığı için çekingen, utangaç ve içe kapanık yetiştirdiğimiz çocuklar bu çekingenliği ve utangaçlığı yüzünden ilerleyen dönemlerde yakınlığa karşı uzaklık evresine gelindiğinde yine insanlardan çekindiği, içe kapanık ve utangaç bir yapıya sahip olduğu için maalesef sosyal çevre edinememesine ve bu dönemi de krizle atlatıp yalnızlık duygusu yaşamasına yol açacaktır. O halde girişimcilik evresinde yaşanan bir sıkıntının yakınlığa karşı uzaklık evresini de etkileyeceği vurgulanmaktadır. Yani yaşananlar bir dönemle sınırlı kalmamış, kendisinden sonra gelen dönemleri de etkilemiştir. O halde dönemler birbirini etkilediği için gelişim süreklidir ilkesi doğru cevabımız olacaktır. Peki özetleyecek olursak arkadaşlar, dikkat etmemiz gereken nokta şu. Herhangi bir yaşanan olay sadece o dönemle sınırlı kalmamış, sonraki dönemleri de etkilemişse gelişim süreklidir. Bir gelişim alanında meydana gelen olay diğer gelişim alanlarını da etkilemişse bu kez doğru cevabımız gelişim bir bütündür ilkesi olacaktır. Gelişim süreklidir ilkesini ayırt etmemiz gereken bir diğer ilke de gelişim nöbetleşe devam eder ilkesi olacaktır. Peki arkadaşlar, gelişim dönemlerimiz bebeklik, ilk çocukluk, son çocukluk, ergenlik dönemleri şeklindeydi. Gelişim alanlarımız ise fiziksel gelişim, kişilik gelişimi ve ahlak gelişimi şeklindeydi. Şimdi sorularda dikkat etmemiz gereken mevzu şu arkadaşlar. Gelişim dönemlerine dikkat ederseniz bir dönemin bittiği yerde hemen bir diğer dönem başlamaktadır. Yani gelişim asla bir an bile kesintiye uğramamaktadır. Bebeklik döneminin bittiği yerde hemen ilk çocukluk, onun bittiği yerde de hemen son çocukluk dönemi başlamaktadır. Ve bir dönemin bittiği yerde hemen bir başka dönem başladığı ve süreci devam ettirdiği için gelişimde süreklilik söz konusudur.
Ancak bu gelişim dönemlerinin her biri kendi içerisinde kazanılması gereken bazı gelişimsel görevleri barındırmaktadır. Ve bir dönem içerisinde kazanılması gereken bu gelişim görevleri kazanılmadan ve bir dönem sona ermeden asla diğer döneme geçiş olamaz. Peki aslında bahsettiğimiz bu iki ifade farklı iki gelişim ilkesiyle açıklanmaktadır. Bir dönemin bittiği yerde hemen bir başka dönemin başlıyor olması ve ard arda gelen dönemlerin birbirinden net bir şekilde ayırt edilememesi gelişimin sürekliliği ve ardışıklığı ile açıklanır. Çünkü eğer bir dönemin bittiği yerde başka bir dönem başlamasaydı gelişimin sürekliliği de olamazdı arkadaşlar. Aynı zamanda o dönemin bittiği yerde hemen bir diğer dönem başlamasaydı kesintiye uğrayan bir gelişim süreciyle karşı karşıya kalırdık. O halde sorudaki şu ifadeye dikkat etmemiz lazım. Bir gelişim döneminin bittiği yerde hemen bir başka gelişim döneminin başlaması ve ardışık takip eden bu dönemlerin başlangıç ve bitiş noktalarının iç içe geçmesinden ötürü birbirinden net olarak ayırt edilemiyor olması gelişimin sürekliliği ve ardışıklığıyla açıklanır. Ancak bir dönem sona ermeden de asla diğer döneme geçiş söz konusu değildir. Tamam, bebeklik dönemi bittiğinde hemen ilk çocukluk. İlk çocukluk dönemi bittiğinde hemen son çocukluk dönemi başlar. Bu gelişimin sürekliliği ve ardışıklığıdır. Ama bebeklik dönemi bitmeden de asla ilk çocukluğa ve ilk çocukluk dönemi bitmeden de asla son çocukluğa geçilemez. Bu ise gelişim nöbetleşe devam eder ilkesiyle açıklanır. Şimdi bilmemiz gereken en önemli mevzu. Arkadaşlar, bir gelişim dönemi kendi içerisinde kazanılması gereken gelişim görevlerini tamamlamadan ve bir gelişim dönemi sona ermeden diğer döneme asla geçilemeyeceğidir. O halde sorularda bir dönem bitmeden diğerine geçilemez ifadesi vurgulanmışsa nöbetleşe devam ederi, birinin bittiği yerde hemen bir başka dönemin başladığı ve dönemlerin başlangıç ve bitiş noktalarının birbirinden net olarak ayırt edilemediği vurgulanmışsa bu kez doğru cevabımız gelişim süreklidir ve ardışıktır ilkesi olacaktır. Örneğin askerlerin nöbet tutma olayını aklımızda canlandıralım. Peki bir askerin nöbetini bitirdiği saatte hemen bir diğer asker yerini almasaydı Veya bir asker nöbetini bitirdiğinde yerine bir başka asker gelmeseydi, gelişim süreklidir ilkesine dikkat edin. Nöbet de süreklilik kazanmayacaktı ve kesintiye uğrayacaktı. O yüzden nöbetleşe devam eder ilkesiyle süreklidir ilkesini ayırırken şuna dikkat ediyoruz. Birinin bittiği yerde diğer gelişim dönemi başlar ve iki dönemi birbirinden net olarak ayıramayız. Gelişim süreklidir ilkesi. Ama bir dönem bitmeden de asla diğer döneme geçilemez. Bu da gelişim nöbetleşe ilkesiyle açıklanır arkadaşlar. Peki ne gördük bu dersimizde şu ana kadar? Gelişim sürecinin doğum öncesinden başlayarak ölünceye kadar devam ediyor olması gelişimin sürekliliği ile alakalıydı. Ve diğer noktada gelişim süreklidir ilkesiyle kritik dönemi ayırt ettik. Ve dedik ki kazanılamayan bir becerinin ileride telafi edilebiliyor olması ya da kazanılmış bir özelliğin ileride kaybedilebilir olması gelişim süreklidir ilkesiyle. Ancak bu telafinin zor, geç ve güç olacağının vurgulanması ise kritik dönem ilkesiyle açıklanır dedik. Ardından gelişim bir bütündür ve gelişim süreklidir ilkelerini ayırt ettik. Şu ifadeyi kullandık. Birbirini olumlu veya olumsuz etkileyen unsurlar gelişim alanlarıysa, yani bir gelişim alanı diğer gelişim alanını etkiliyorsa bütündür ilkesi. Ama bir dönemde ve bir zaman aralığında meydana gelen olay o dönemle sınırlı kalmamış, diğer dönemlere de etki etmiş ve ilerleyen yıllara da etkilemişse bu kez cevabımızın süreklilik ilkesi olduğunu söyledik ve son olarak da şuna değindik. Gelişim dönemlerinin birinin bittiği yerde hemen bir başka dönem başlar. Ve ardışık takip eden bu dönemlerin başlangıç ve bitişleri birbirinden net olarak ayırt edilemez. Bu süreklilik ve ardışıklık ilkesiyle açıklanır. Ancak bir gelişim döneminin bitmeden diğer bir gelişim döneminin başlayamayacağını ise nöbetleşe devam eder ilkesiyle açıkladık. Değinmemiz gereken son nokta ise şu arkadaşlar. Gelişim birikimlidir ve aşamalar halinde devam eder ne demek? Peki gelişim dönemlerine baktığımız zaman doğum öncesinden başlayıp yaşam boyu devam eden bu sürecin her döneminde bireyin kazanması gereken bazı özellikler var. Ve bu özelliklerin her biri bir döneme toplanmamış, yaşam boyu devam eden bu dönemlere pay edilmiştir. Ve biz her dönemde bir önceki dönemin kazanımlarına sahip olduğumuz gibi yeni özellikler kazanmaya da devam ederiz. Ve bu dönemde kazandığımız bütün özelliklerde geçiş yapacağımız bir diğer dönemin temelini oluşturur. Örneğin ergenlik dönemindeki bir bireyin daha önceki dönemlerde kazanmış olduğu tüm gelişimsel özellikler onun zaten sahip olduğu özelliklerdir.
Ancak ergenlik döneminde de bunun üzerine bir şeyler kazanmaya, eklemeye ve biriktirmeye devam edecektir. Daha önceki dönemden getirdikleri ve ergenlik döneminde kazandıkları ise bir sonraki dönem olan genç yetişkinlik evresinin temellerini oluşturacaktır. Biz bu duruma gelişim birikimli ve aşamalı bir süreçtir. Yani her dönem kendisinden önceki dönemin kazanımlarının üzerine yeni özellikleri ekleyerek biriktire biriktire yaşam boyu devam eder durumu söz konusudur. O yüzden biz şu ifadeyi gördüğümüzde içinde bulunduğumuz dönem daha önceki dönemin kazanımlarına sahip olduğu gibi sonraki dönemlere de temel oluşturur ifadesini gördüğümüzde bu durumu gelişim süreklidir, birikimlidir ve aşamalar halinde devam eder ilkesiyle açıklayacağız arkadaşlar. Gelişim ilkelerini burada bitirdik. Bir sonraki dersimizde yeni konumuz olan gelişimi etkileyen faktörler konusuyla birlikte olacağız arkadaşlar.